Terapiniz bitti mi?
Cihan biraz yalnız kalmak istedi. Dinleniyor.
Gülfem Hanım'la görüşmek istiyorsanız başı ağrıyor, uzandı biraz.
Hayır, görüşmeyecektim zaten. Ben size şu ilaçları teslim edeyim. Buyurun.
Yeni mi bunlar?
Eski ilaçları hayatımızdan çıkarıyoruz Halide Hanım. Cihan bunlarla devam edecek. Gülfem Hanım'ın bir sorusu olursa beni istediği zaman arayabilir. Şimdi beni dikkatle dinleyin. Bunlar yeni nesil ciddi antidepresanlar. Daha hızlı sonuç verecekler ama doz ayarlamaları çok önemli. Şimdi çeyrek dozda başlayabilirsiniz. Bu yüzden sistem oturana kadar şurup şeklinde vereceğim. İlk bir hafta sabahları beş damla, sonra on damlaya geçeceğiz. Bir ay sonra tam doza geçtiğimizde aynı ilacın hap olanından vereceğim.
Tamam, anladım.
Ee, yalnız evde şurup şeklinde bir ilaç varsa çok dikkat edin Halide Hanım. Hatta bu ilacı başka bir yerde saklayın. Bir yanlış olmasın. Psikotik sorunu olmayan sağlıklı bir insanın yanlışlıkla bu ilacı alması hiç hoş olmaz. Çok dikkatli olmalısınız. İyi günler.
İyi günler.
Ç- Çok acıyordur o. Acıyordur belli.
Kötü burkmuşsun. Birkaç gün dinlen bence.
Dinlenmeye vaktim yok, çalışmam lazım.
Ama Gülru hiçbir şey yemiyorsun ki, olmaz ki böyle. Çorbanı da içmedin. Bir, bir, bir şey ye en azından.
Atölyede çok fazla ağrı kesici aldım. İlaçlar midemi kötü yaptı. Ablam şimdi adaçayı yapıyor bana. Onu içeyim, yerim bir şeyler.
Yemeğe geçtiler Mesude, haberin yok mu? Fırından eti alacağına ne işine senin adaçayıyla uğraşmak?
Halide Hanım, bu köşkün yemeklerini ben yapıyorum. Nasıl haberim olmasın? Adaçayı yapıyorum kardeşime. Ayağını incitmiş de.
Hmm. Haberim var.
Ya, bana bak kadın. Kardeşimle ne alıp veremediğin varsa eline ayağına hakim ol. Ona bir zararın dokunsun. Hele bir dokunsun. Yaşına başına bakmam senin.
Çok konuşma. Fırından et al. Hadi.
Al. Eti sen götür. Ben kardeşime çayını götüreceğim.
Afiyet zehir zıkkım olsun kardeşine.
Al canım. İç hemen sıcak sıcak.
Sağ ol ablam.
Ah, ah Gülrum ya. Dinlemedin ki, inat ettin. Yani ben şöyle soğana zeytini dövecektim, böyle bir saracaktım. Alacaktı ağrısını.
Yalnız ev kurallarını unutmayalım. Sen servise değil, mutfağa bakıyorsun. Bir daha seni servis hizmetinde görmezsem çok sevinirim.
Ablam
Ee, haklısınız. Haklısınız Gülfem Hanım. Bir daha olmayacak. İyi akşamlar.
Yarın evde çok özel bir çekim olacak. Bir arkadaşım aradı. Çok ısrar etti, ben de dayanamadım. Bir dekorasyon dergisinden gelecekler.
K- köşk. K- köşkü çekecekler her- herhalde.
Köşkü ve bizi. Ömer'le evimizi çekecekler.
dekorasyon değil gelin dergisi galiba. Yeni gelin mutluluk pozları verecek.
Bi- bi- Bizi çekmeyecekler. Ç- ç- çekmeyecekler herhalde değil mi?
Korkma canım. Tabii sizi çekmeyecekler. Konu biziz.
Konu çiçeği burnunda çiftin mutlu yuvası. Bizim odamızı evden saymıyorlar Cihancığım.
Ah, Gülru. Bakıyorum da uyduruk bir moda dergisiyle bir tanecik röportaj yaptın diye bu işleri çok sevmişsin. Ama dediğim gibi konu biziz. Sizinle ilgili değil.
Afiyet olsun.
Kocan sevmedi galiba bu işi.
Bizi çekmeyecekler değil mi bunlar? Bu böyle konuşunca ben böyle bir gerildim.
Canım endişelenme. Ablan söyledi işte. Konu biz değiliz.
Peki.
Ben çalışmaya çıkıyorum. Sen yemeğini bitir gelirsin yanıma.
Gülru, ne, ne, ne çalışması, bir şey de yemedin zaten. Bu gece sabahlama lütfen.
Cihancığım. Biliyorum üzülüyorsun ama yapma lütfen. Ben çalışırken çok mutluyum. Yoruluyorum biraz ama değecek. Hem defileden sonra dinleneceğim bol bol. Hadi afiyet olsun.
Bırakmam seni. Yukarı çıkaracağım.
Hadi gel.
Gülru.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, çekim yüzünden Gülfem Hanım burada yemek isteyeceğinizi düşündü.
Çok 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 iyi düşünmüş. Gülru. Canım.
Yazık. Her tarafı tutulacak. Ha, e, sizin portakal suyunuz buzlu olan. Unutmazsınız değil mi?
Biliyoruz Halide. Zaten Gülru buzlu içmez. Sağ ol.
Günaydın.
Günaydın. Saat kaç?
Ama merak etme, daha öğlen olmadı.
Of nasıl uyumuşum ben burada ya? Her yanım tutulmuş.
Böyle iki büklüm yatarsan tutulur. Hadi kalk. Güzelce banyonu yap, sonra da güzel güzel kahvaltımızı yapalım.
O buzlu olan. Uyanamamış da daha benim.
Niye burada yiyoruz ki biz?
Aşağıda çekim vardı ondan. Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.